Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Sizlerle birlikte farklı bir maske yapacağız. Hatta maskemizi de şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde çok şirin, çok cici bir maske olacak. Ben diğer maskelerimi yaptıktan sonra Instagram hesabımdan bana çok soru geldi. Keşke dikişli, elde dikişlisini de gösterseydiniz diye. Ben de farklı bir versiyonunu sizlerle paylaşmak istedim. 2 dakikada hemen dikeceğiniz çok basit, çok pratik bir maske yapımı. Bunun için arkadaşlar 20 santime şöyle ölçelim hatta hep birlikte. Aslında öncelikle şeyi söyleyeyim, kumaşı söyleyeyim. Poplin bir kumaş tercih ettim ben. Pamuklu her türlü kumaşı sizler tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 38'e 20 santim bir kumaşa ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Evet, 20 santime şöyle birazcık çekersem eğer sanırsam görünür. 38 santim. Evet. Daha sonrasında 18 santimde yumuşak bu bebe lastiği dediğimiz lastikten ihtiyacımız var. 2 adet 18 santim. Arkadaşlar sizler bunu çocuklarınıza ve büyüklere de eşlerinize daha doğrusu yapabilirsiniz. Bu normal bir bayan ölçüsü. Bunu da nereden nasıl büyüteceğiz ya da küçülteceğiz derseniz de 20 santimlik kısmını büyütüp küçülteceksiniz. 38 santimlik şöyle 20 santimlik kısmından büyütüp ya da küçültebilirsiniz. 38 santim dediğim gibi sabit kalacak. Şimdi arkadaşlar hadi yapım aşamasına hemen geçelim. Şimdi öncelikle yüzleri düz olan kısmı birbirine bakacak şekilde ikiye katlayarak şöyle çekeyim isterseniz azıcık daha kadraja girsin. Hemen bir ütü basıyorum. Kat izini belli etmek için. Evet, bu şekilde. Şimdi ise arkadaşlar açıyorum ve şurayı göstereyim, diğer taraf görünmüyor. Şu şekilde bakın, öncelikle isterseniz şuradan anlatayım. Bakın tam orta kısmı belli oldu. Şimdi bir tarafını bakın bu şekilde elimizle şöyle bastırarak izini çıkartıyoruz. Daha sonrasında açıyoruz. Ha pardon, önce şu ağız kısmını yapmadık. Onu bir yapayım. Çok özür dilerim. Şimdi <laughs> en başa alırsak, şimdi kat izimizi çıkarttık. Şimdi buradan birer buçuk santimlik kadar şöyle 3 aşağı 5 yukarı şu kadar Kıvırıyoruz ve izini çıkartıyoruz. Aynı şekilde karşı tarafı da yapıyoruz. Bakın bu şekilde tekrar ütümüzü basıp izini çıkartıyoruz. Evet, şimdi artık açıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ikiye katladım. İzini çıkardım. Elimle şöyle bastırarak zaten hemen sıcak olduğu için izi çıkar gördüğünüz gibi. Daha sonrasında da pardon şöyle, evet, şimdi ise bir de bu şekilde tekrar katlıyoruz. Tam orta kısma bakın bu şekilde. Buraya ütü basmıyoruz. Sadece elimizle ütü izi yapıyoruz. Bu arada benim ütüm yakma özelliği olmadığı için belki eyvah ütüyü unuttu diyebilirsiniz. <laughs> Düz durduğu zaman kendi kendine soğuyor. Evet arkadaşlar, karşı tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Tekrar katladım. Bakın bu şekilde. Şimdi ise açıyorum. Burayı da. Şimdi şu kısım benim normal kumaşımın orta kısmı. Bakın şuralardan şimdi bu da yarısının yarısı oluyor orta kısmı. Şimdi buradaki bakın kat izlerinden şöyle katlıyorum. Ve hemen buraya bir ütü basacağım. Şimdi ise arkadaşlar şuradaki yapmış olduğumuz kat izinden hemen karşısına getiriyorum. Ve buraya da ütümü basacağım. Bakın şurası kumaşımın ortasıydı. Bu tarafı bitti. Şimdi aynı şekilde karşı tarafı da yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle birazcık daha çekeyim isterseniz o tarafta kadraja girsin. Evet. Tam o çizginin olduğu yerine de getirdim. Bakın buradakini de getirip kat izinden tam dediğim gibi buna 0'a 0 olacak. Bu şekilde tekrar ütüme basıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yanaştırayım hepsini. Şöyle bakın katladığımızda orası orta kısmıydı. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar ben şöyle açayım. Şimdi bir tarafına bu kesmiş olduğumuz lastiğimizi en uç kısmına iğneliyoruz.
Hemen şöyle şu şekilde iğneleyelim. Ama iğnemizin top kısmı dışarı baksın ki dikerken almanız kolay olur. Bakın bu şekilde yaptım. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar şeyimi, lastiğimi şu şekilde çeviriyorum. Diğer şeyde tam ucuna, diğer ucunu da bakın buradaki uç kısma iğneleyeceğim. Şu şekilde. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Tam orta kısmına bakın. Bu arada alttaki çarşafınızı da tutturmayın. Bu şekilde. Tekrar diğer lastiğimi de hemen karşısına getiriyorum. Bu şekilde tutturdum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu üzerine kapatıyorum. Bu şekilde. Kat izlerini kesinlikle bozmuyoruz ama. Evet, birebir tam denk getirdik. Şimdi ise arkadaşlar hemen iğneme ipimi takıyorum. Tabii ki takamadım bir türlü. Evet. İğneme ipimi takıyorum. Ütümü oradan alayım. Evet, ucunu da düğümledim. Şimdi ise arkadaşlar bunu çok fazla nasıl diyeyim, oynatmadan şu şekilde çekiyoruz. Hemen bakın bütün kat izleri duruyor. Birebir burası da aynı. Hemen uç kısımdan başlıyoruz ve makine dikişi yapıyoruz. Buradaki lastikli olan kısımları da sıkıca tutturuyoruz. Önce bir şöyle bir iyice sabitleyelim. Şimdi iğnemi alayım. Şöyle küçük küçük şu şekilde görebiliyor musunuz? Evet. Bakın bu şekilde şimdi çıktım. Hemen bir geriye gidiyorum. Bu batmış olduğum yerin şöyle daha mı iyi odaklar diye düşünüyorum. Birazcık ilerisinden çıkıyorum. Buna biz makine dikişi diyoruz. Tekrar bakın arkadaşlar, çıktığım yerden bakın bir geriden geliyorum ve çıkmış olduğum yerin azıcık ilerisinden batıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar bakın hemen bir ilerisine geçiyorum. Azıcık çıkmış olduğum yerine azıcık ilerisinden çıkıyorum. Arkadaşlar bu şekilde Sonuna kadar dikelim. Daha sağlam olsun derseniz hatta üstünden bir kez daha gelin. Daha sonrasında çevireceğiz. Burayı da dikeceğiz. Yani her iki ucu da gösterdiğim şekilde dikelim gelelim. Evet arkadaşlar, bakın ben bitirdim. Şöyle size yakından da göstereyim. Bu şekilde diğer tarafını da diktim. Şimdi arkadaşlar burada tek dikkat etmeniz gereken kısım lastiklerin geldiği yeri daha sıkı dikin. Tek dikkat etmeniz gereken yer orası. Şimdi bu ağzı açık olan yerden çeviriyoruz ve maskemiz hazır olacak. Bakın bu şekilde maskemiz bitmiş oldu. Şöyle de açabilirsiniz. Bakın zaten taktığınızda açılacaktır. Bunun içerisine bakın şu şekilde açık olduğundan dolayı buraya ekstra herhangi bir bez, tülbent ya da peçete yerleştirebilirsiniz. Buradaki 20 santimlik kısmı da bu normal bir bayan ölçüsü. Eşinize yapacaksanız 20 santim değil de 23-25 yapabilirsiniz. Çocuklarınıza ise de buradaki 20 santimi kısaltarak yapabilirsiniz. Mesela ne olur? 17-16 santim falan olabilir. Dediğim gibi mutlaka lastik kısmını da ölçerek yapın. Herkese kolay gelsin dilerim. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.